Merhaba arkadaşlar. Pelin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel ve yine bir o kadar da farklı bir modelim var. Modelim böyle arkadaşlar. Fıstık modeli. Ütülemedim arkadaşlar. Ben yazmalarımı hepsini bitirdikten sonra ütülüyorum. Ve sonra onları sıraya koyup güzelce videolarını çekiyorum. Bu model arkadaşlar ütüye bile gerek yok gerçekten. Ütülendiği zaman çok güzel ve şahane duran bir model. Size şu kadarcık bir gül kadar bir modelini bıraktım. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Evet, öncelikle modelimizin alt kısmını yapıyoruz. Ve şu aralara arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane çimen yaptım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bir tane daha çimen yapacağım. İki defa ipimi doladım. Birinci yuvanın değil ikinci yuvanın içine 1, 2, üçlü trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane zincir. Bir defa ipimi doladım. 1, 2, 3. Üçlü trabzan yaptım. 1, 2, 3. 5 tane üçlü trabzan arkadaşlar. 1, 2, 3. 2, 3. Yakından göstereyim. Bu şekilde 5 tane yaptım. Ve şimdi arkadaşlar şu gülümüzün alt kısmına geçiyorum. Hemen yapılışına geçiyorum arkadaşlar. Tekrar ipimi iki defa doladım üzerine. Hepsinin aralısı aynı. Sadece bir tane bırakıyoruz tığ battısı olarak. İki defa ipimi attım üzerine. 1, 2, üçlü trabzan. 1, 2, 3 tane zincir. Ve bunu da yine aynı şekilde 5 tane trabzan olacak şekilde yapıyorum. Son bir tane kaldı.
Burada da yine iki defa ipimi doladım. Yakından göstereyim size. Yine aynı şekilde 1, 2, 3 tane yaptım. Üçlü trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen şunun gibi arkadaşlar küçük bir tane köprü oluşturacağım. 9, 10. 10 tane zincir yaptım ve döndüm. Hemen yaptığım trabzanın ucuna bir tane yuva oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir yaptım. 2 defa ipimi doladım ve dönüyorum. Bu şekilde 1, 2, 3. Yine uzun şekilde trabzan yaptım. Üçlü şekilde. Üçlü trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir ve burada dal yapacağız. Dalımızın içine sık iğne ile 6 defa dolduruyoruz. 3, 4, 5, 6. 6 defa doldurdum ve burada bir dalımızı oluşturduk. Şimdi yine aynı şekilde 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir yaptım. 2 defa ipimi doladım. 1, 2, 3. Üçlü trabzan 1, 2, 3, 4, 5. Ucuna bir tane yuva oluşturdum ve bunu aynı öbür dal gibi 6 defa dolduruyorum. 6. Bunu da hemen kenara aldım. Ve bu şekilde iki tane dalımız oldu arkadaşlar. İki tane daha dal yapacağım. Toplam 4 tane dal olacak şekilde. Evet arkadaşlar, 4 tane dalımızı oluşturduk. Ve hemen ipimi bir defa attım üzerine. Ve yaptığım trabzanın içine 1, 2, yine üçlü trabzan yaptım. 1, 2, 3, 5 tane trabzan olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Yine aynı şekilde hemen yanındaki yuvanın içinde batırdım ve bir tane daha trabzan yaptım. Üçlü trabzan. 1, 2, 3 zincir. Yine 5 tane trabzan yapacağım.
Alt kısmımızı oluşturduk arkadaşlar. Şimdi hemen gül yapım aşamasına, gülümü nasıl yaptığını size göstereceğim. Tekrar karşınızda olacağım. Hardal sarısı ipimi parmağıma doladım ve hemen gül yapımına geçiyorum. İlk önce ilk dalımın ucuna ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir yaptım ve ilk zincirin içine batırdım. Gevşek ip çektim arkadaşlar bu şekilde. Ve hemen bunu 20 defa dolduruyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane çektim arkadaşlar ipimi ve hepsini bir kere de alıp bir tane zincir yapıyorum. Bir tane fıstık oluşturdum arkadaşlar. Yine tekrar aynı dalının içine sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir yaptım ve hemen öbür dalımıza geçtim. Burada da yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 tane zincir yaptım. Ve yine ilk baştaki zincirin içine gevşek ipimi çıkardım. Ve hemen bunu doldurmaya başlıyorum. Yine 20 defa dolduracağım. Fıstığınızın sayıları aynı olursa arkadaşlar bütün fıstıklarınız aynı gelir. Veya saymadan dolduran arkadaşlarım var. Fıstıklar aynı gelmiyor. Bence her zaman saymak daha iyi.
Yerime. Yine aynı şekilde ipimi alıyorum ve bir tane zincir olacak şekilde tekrar aynı yuvanın içine koydum. Bu şekilde iki tane yaptım arkadaşlar. Diğer ikisini de yapıp tekrar karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, öbür iki tane fıstığımı daha yaptım. Şimdi üzerindeki köprülere geçiyorum. Bu şekilde ütülendiği zaman çok güzel duruyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane zincir yaptım ve dönüyorum. Ve hemen 3 tane çektiğim zinciri aralarındaki zincirin içine sabitledim. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15. Üzerlerine köprü oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4. Tığım güzel değil arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. Tığımdan kaynaklanıyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ve hemen köşeye sabitledim. Bir zincir çektim ve dönüyorum. Ve bu yaptığım zincirlerin içine arkadaşlar sık iğneyle dolduruyorum. Bunları saymıyorum arkadaşlar. Dolana kadar dolduruyorum üzerlerini. Dediğim gibi sık iğneyle doldurdum ve hemen yanındakine geçiyorum. Bunu da aynı şekilde dolduruyorum.
Yakından göstereyim size. Buradaki ipimi makaslayayım. Dediğim gibi arkadaşlar bu model o kadar güzel ve zarif duruyor ki ütülenmiş gibi gözüküyor ama ütülendiği zaman çok güzel ve şahane duruyor. İnşallah ütülenmiş halini de size göstereceğim. Böyle arkadaşlar iki tane yaptım. Diğer güllerimi de üzerlerine doldurayım. Evet arkadaşlar iki zincir çektim. İpimi makasladım ve sonra bunları yakacağım açılmasın diye. Gülüm bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel ve çok kibar duruyor. Yazmalarında vazgeçilmezi fıstık modeli. Lütfen beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.